Eğer TikTok'ta içerik üretiyorsanız 2024 yılında artık şu hashtagleri koymanıza gerçekten gerek yok. FYP, For You Page, keşfet, keşfet, t t t t t t. <laughs> Sizin için. Ya bu hashtagler hiçbir işe yaramaz arkadaşlar. Eğer videonuz viral olacaksa, keşfete düşecekse bunun koyduğunuz etiketle doğrudan bir alakası yok. Hele ki FYP, For You Page, keşfet gibi etiketlerin sizin videonuzun keşfete düşmesi üzerinde hiçbir etkisi yok. Ya bunu yapacağınızda videonuzla doğrudan alakalı, ilgili 3 tane 4 tane hashtag seçin ve bunları koyun sadece. Diğerlerine hiç gerek yok gerçekten. Çünkü artık TikTok videonuzu üzerindeki metinlere, koyduğunuz hashtaglere göre videonuz neyle alakalıysa o bölümde listeliyor. Yani SEO artık bir arama motoru şeklinde çalışıyor. O yüzden hashtaglere FYP yazdığınızda TikTok'un arama motoruna hiçbir faydası olmuyor. Yani videonuzla ilgili etiketler koyarsanız TikTok'un algoritması